Kendinizi Hazreti Mehdi ilan ettiğini söyleniyor. Açıklama yapar mısınız diyor Cüneyt Arat. Bir insan kendisini Mehdi ilan ederse dinle, İslam'la alakası kalmaz. Küfre girmiş olur. Efendim, Kur'an'ın hükmüne göre Cenab-ı Allah bize ne diyor? Ümit ve korku içinde olun. Orada adam Mehdilik ilan ettiği ne diyor? Ben günahsızım, cennetliyim. Benim imtihan olmama gerek yok diyor. O zaman küfre girer. Yani hiçbir insan ben Mehdi'yim diyemez. Ama insanlar tabii sevdiklerini her zaman Mehdi olarak hüsnü zannetmişlerdir. Mesela Bediüzzaman Hazretlerine talebeler hep Mehdi gözüyle bakmışlardır. Ziyade hüsnü zan her zaman olur diyor Bediüzzaman. Buna ilişilmez diyor. Hüsnü zan edebilirsin. Ama iddia edemez. Mesela İmam Rabbani'ye Mehdi olduğu gözüyle bakılmıştır. Muhyiddin Arabi'ye Mehdi olduğu, Abdülkadir Geylani'ye Mehdi olduğu gözüyle bakılmıştır. Hüsnü zannedilmiştir. Ama hiçbir zaman için bu mübarek şahıslar ben Mehdi'yimden ortaya çıkmamıştır. Yani iddia olmadıktan sonra hüsnü zan olabilir. Yani insanlar sevdiklerine hüsnü zan edebilirler. Mesela Muhammed Raşid Erol Hazretlerinde Mehdi biliyordu talebeleri. Efendim Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri talebeler arasında Mehdi gibi kabul edilir. Hüsnü zan edilir. Dolayısıyla ben hiçbir şekilde Mehdilik iddiam. Ayrıca ben cahil bir insanım. Ya hoca bile değilim, alim değilim, müceddit, müçtehit değilim. Nereden Mehdi olayım yani? Ama insanlar sevdiklerine hüsnü zannederler. Mesela benim çevremde hüsnü zanneden insanlar olabilir ve saygı duyarım. Ama iddia olursa bu çok büyük günah olur. Böyle şey olmaz. Hatta ben defalarca da yemin ettim. Hiçbir zaman için dedim, benim bir Mehdilik iddiam olmayacak. Allah adına yemin ediyorum dedim. Olmaz yani, öyle bir şey olmaz. Ama ben mesela İstanbul'da olduğu için insanlar benzetebilir. İşte Mehdi Darwinizmle mücadele için benzetebilir. Tip olarak gördüğü için benzetebilir. Benzeme yeterli delil değildir yani. Benzeyebilir. Biz nereden anlıyoruz? 30 kere, 1000 kere, 100.000 kere söylemişimdir. İcrayla uygulanır, yaşanır. Bir şahıs çıkar, İslam alemini birleştirir, Müslüman aleminin başına geçer. İsa Mesih olduğunu umduğumuz kişiyle birlikte olur. Birlikte mücadele ederler, kardeş olurlar. Bütün dünyayı yönetirler. 7 veya 9 sene yönetirler. O zaman biz deriz ki Allahu alem herhalde Mehdi bu insan diyeceğiz. Onun dışında Mehdilikten korkmaya gerek yok. Yani hüsnü zan dehşet verici bir şey değildir.
Yani her mümin Mehdi olmayı istemekle mükelleftir. Allah takvada yarışın diyor. Her Müslüman isteyecek. Yani Mehdi olmayı istemek küfür değildir. İddia etmek küfürdür. Yani çünkü Allah takvada yarışın dediğine göre Müslüman ileri geçmek isteyecek. İleri geçmek istemiyorsa, takvada önce olmak istemiyorsa bu küfür olur. Ama iddia ederse iddia da küfür olur. İddia etmeden hüsnü zannediyorsa bir insan, hüsnü zannında bir şey yok. Yani birbirlerine hüsnü zannedebilir müminler.